Gel sen böyle. Dersin mavi. Olur mu? Olmadı mı? Mor. Hı.
Tamam, bekliyorum. Tamam dersin, teveciler gelmiş dedi mi müdür hanım?
Kırmızı. Hı. Hadi aç onun kapağını. Bir daha yap böyle.
Bu EYT size de vurdu mu?
Bak çok güzel oldu. Heh.
Emekli olacaksınız.
Evet.
Hı.
Bak.
Boşluğumuz yok hiç.
Gözü ablalarında. Çok seviyor. Öyle değil mi? Ama ablalar da belli yani hani.
Sayın müdürüm rahatsız ediyorum da.
Hiç demez daha da kızar yani.
Olur mu? Heh.
Tamam, sonra da sen bebeklerini
Şöyle.
Çakarız.
gösterirsin, tamam mı?
Var ya.
Hadi bakın bakalım.
Hadi hediye paketlerini bir açalım.
Beraber bir bakın bakalım.
Gel.
Gel beraber açalım.
Gel böyle otur.
Hadi kızım, hadi tatlım benim.
Gel. Annen çok güzel. Bütün derslere takdir belgem var. Öğretmenin hazırlamış
Evet. Abilere bak, saatini de göster. Abilere bak.
Aa, saati de varmış. Çok güzel bir saati bugün.
öğretmenler var. Biz bugün valimle birlikte gelecektik. Sayın Valim bugün Afyon'da bir toplantısı çıktı. Maşallah, maşallah. Kızlar nerede okuyorlar? Okuyor mular, çalışıyorlar mı?
Okumuyor. Bir kişi çalışıyor.
Bugün ben çok heyecanlandım. Bizim gerçekten Allah'ın emaneti olarak kabul ettiğimiz yavrularımızdan 49 tane öğrencimiz evde eğitim almaktadırlar. Bugün biz Sude'yi ziyarete geldik. Karnesini getirdik. Bir eğitimcinin eli değişince çocuğun hayatında çok şeylerin değiştiğini bugün birlikte gördük. Öğretmenden başka gözü kimseyi görmüyor. Çocuklar bizim özelimiz, canımız. Evet, bunlar bizim nüfusumuza kayıtlı değil. Ama nüfusumuza kayıtlı çocuklarımız kadar kıymetli ve özel. Biz öyle görüyoruz. Öğretmen temel felsefesi budur. Bu nüfusumuza kayıtlı olmayan çocuklarımızı evlerinde ziyaret ederek onların yaşamlarında az da olsa bir yer bırakmak bizim en büyük mutluluğumuz.
Sudemiz açılıyor. Her şeyi gördükçe açılıyor. El hareketleri, evde hareketleri olsun. Hani yürümesidir, koşmasıdır. Dışarıda davranışları farklı.
Hmm.
Yani çok farklar yaşadık. Bayağı bir gelişmeler var Sude'de.
Ne güzel.
Kalem tutması diyeyim ben size,
Saatini göster.
Heh.
defteri kollaması. Veyahut da eski önceden defteri mesela buruşturup atardı mesela. Ama şimdi Sude yapraklarımız şu an sarktı burada.
Hmm.
Yapraklarımız falan düzgünce duruyor.
Ne?
Yani
Çok şey
Hı.
çok fark ediyor yani.
fark etti. Çok çok şey fark etti.
Hmm.
Sude dedim mi? Önceden mesela bu kadar kalem tutma şeyi, heves falan yoktu mesela. Şimdi ama hevesleniyor mesela, bir şey yazıyor mesela, masasını burada aldık.
Ne güzel.
Orada oturuyor, kendi kendine yazıyor.
Tabii eğitim çok önemli. Biz Sude'ye yeterli olmuyoruz. Hani ne kadar da ilgilenmeye çalışsaz da anne baba, ablalar olarak ama yeterli gelmediğimi düşünüyorum. Çünkü hani öğretmenle bir başka oluyor. Bizim verdiğimiz eğitim başka ama öğretmenle daha bir başka oluyor, daha güzel oluyor. Onu daha güzel dinliyor. Sude'de çok şey değişti ya. Çok büyüdüğünü anladım artık Sude'nin. Koca kız oluyor. Çok güzel bir şey herhalde. Ne bileyim.
Hı.
Çok güzel bir duygu. Sude koca kız oldu. Biz bugünleri hiç hayal etmemiştik. Ve bugün karne alacak. Çok güzel bir şey.
Hani renkleri çok seviyor, resim yapmayı çok seviyor. O yüzden de sürekli resim yapıyoruz farklı boyalarla. İşte sulu boya fırçaları, ondan sonra parmak boyalar, işte tampon fırçalar falan. Öyle güzel gidiyor, keyifli geçiyor yani Sude'yle.
Bakar mısın?
Karnemiz, karnemiz, karnesi.
Karnemiz burada müdürüm.
Ha? Baksana karnene. Bak karneni vereyim. Bak sana hep kitap getirdim. Yine de göndereceğim sana. Öyle mi?
Bize evet. Özel bir çocuk olarak geldi. Her şeyi anlıyor.
Doğum anı mı?
Hiçbir şey yok müdürüm. Yani bilinmeyen bir durum şu anda. Gen testlerimiz yapılıyor. Yiğit Alp farklı bir çocuk. Adı üstünde özel bir çocuk. Bize göre çok akıllı bir çocuk. Tabii ki evde eğitim aldıktan sonra bunun bir tık daha farkındalığına varmış olduk. Hani ben kendim veriyordum bir şeyler ama öğretmenimizin buna okuma öğretebiliriz dediği gün dedim nasıl olur yani okumayı nasıl öğrenebilir diye düşündüm. Sonra Furkan öğretmenim de gösterince dedim ki evet bu çocuk okuyor ama nasıl okuduğunu nereden anladık? Tahtaya yazıyoruz mesela abine el salla. O abiye dönüyor ve bu işareti yaptığında biz onun gerçekten okuduğunu anladık. Ve ondan sonra da zaten macera biraz daha hızlandı. Daha çok kitap okuyoruz. Soru cevap yapıyoruz. Okulda ne yapıyorsak evde de onun tekrarını mutlaka Yiğit Alp'le yapıyorum. Neşeli, mutlu bir çocuk yani. Evet, aynen öyle.
Evet. <laughs>
Sadece biraz matematiği sevmiyoruz. Onun da <laughs> biraz daha büyümesi gerekiyor galiba.
Halledeceğiz.
Yani eğitimden sonra bizim farkındalığımız arttı. Yani Furkan öğretmenim hocam şunu da yapıyor deyince yok ya yapıyor mu gerçekten falan deyip yaptığını biz de fark ettik.
Kesin.
Hani biz hep gözümüzün önünde olunca bazı şeyleri fark edemiyoruz. Öğretmenimiz gelince farkındalığımız bizim de arttı. Hiç okula gidebilir mi endişesi hep ben yaşadım. Ama tabii karneyi alınca seviniyorsunuz ama biraz buruk bir sevinç oluyor ama o da diğer çocuklar gibi buna hakkı var ve alıyor çok şükür.
Bütün dünyamız Yiğit Alp. Kendi işimizle beraber onun ihtiyaçlarını da gidermeye çalışıyoruz. Onu mutlu etmeye çalışıyoruz daha doğrusu. Yiğit Alp'te sadece biz sosyal hayattan uzak tutmamaya çalışıyoruz. Sinemasına gider, tiyatrosuna götürürüz. Yani bütün aktivitelerde, konser olur, başka bir şey olur. Hepsinde Yiğit Alp'i hayatın içinde tutmaya çalışıyoruz. Çok değişik bir durum. Özellikle müdürümüzün gelmesi bizi çok onur etti. Eksik olmasınlar, sağ olsunlar. Yani böyle bir şey düşünmek bile çok güzel bir şey.
Böyle hatırlanılmak her zaman güzeldir, bilirsiniz siz de. Onun için gelmesi burada bize hakikaten çok onur verdi. Eksik olmasınlar.
2 senedir yaklaşık Yiğit Alp'le beraber çalışıyoruz. Yiğit Alp'le çok çabuk ilerledik. Çünkü çevresinin farkında, geçen sene itibariyle mesela tüm harflerimizi bitirdik. Bu sene de artık böyle okumayı hızlandırma, eş anlamlı kelimeleri, zıt anlamlı kelimeleri çalışıyoruz. Benim için güzel bir şans beraber çalışmak. Çalıştığım en ilginç öğrencilerden biri. Yani çok güzel bir deneyim benim için.